Yani bu 21 günde hocam Allah sizden razı olsun. Yanlış bildiğimiz doğruları öğrettiniz. Nasıl nefes alınır, nasıl beslenilir? Yani birçok şeyi yanlış biliyormuşuz. Onlara doğrusunu öğrettiniz bize. Yani biz ailece katıldık. Çok da faydasını gördük. İnşallah bundan sonra da devam edeceğiz Allah'ın izniyle.
Ben anne tarafı Adanalı, baba tarafı Maraşlı bir ailenin çocuğuyum. Türkiye olarak çok büyük kaybımız var. Bu süreçte bu günleri atlatırken buradaki bu grupta olmak gerçekten hepimize, yani bana çok çok iyi geldi. Ben yıllarca hem modern tıp sektöründe hem de geleneksel tamamlayıcı tedavi yöntemleri alanında yıllarca çalıştım ve yöneticilik yaptım. Dolayısıyla birçok şeyi anlatırken nerelere dokunmak istediğinizi, hem anatomiden hem fiziksel yapımızdan hem ruhsal yapımızdan nerelere dokunduğunuzu sonuna kadar hissederek dinliyorum. Ama dokunduğunuz yerler o kadar değerli, o kadar güzel ki yıllardır biriktirdiklerimi dinledikçe zararlı hiçbir şey görmüyorum. Aksine ah keşke burayı da daha önce yakalasaymışım dediğim yerler oluyor.
Ben 20 küsur yıldır panik atak <laughs> sıkıntısı olan biriyim. Çok sığ nefesler aldığımı fark ettim. Derin nefesler almadığımı. Çok güzel bir yöntem. Allah razı olsun katkılarınızdan dolayı.
Cümlemizden inşallah.
5 yıldır çözemediğim bir anlamsız kararsızlık duygum vardı. Bir böyle korku duygusu, öfke duygum. Bunlar minimalist düzeye düştü. Hani o da beni müthiş derecede mutlu ediyor. Kendimi sahadan tribüne çıkmış gibi hissediyorum hocam.
Varislerim çok rahatsız ediyor. İşim gereği terapistim, güzellik uzmanı, estetisyenim ve görsel olarak farklı bulunmak zorundasın. Çünkü güzellik sektöründesin. Ve ben yazın solaryuma gitmeden kıyafetime dikkat edemeyen biriyim. Ve bu beni aşırı derecede rahatsız ediyordu. Ben dedim bu konuda bir destek alayım ve Gökhan hocamdan deprem öncesi haftasıydı. Hatta resmini çekeceğim, paylaşacağım dedim hocam sizle de. O arada bir şeyler oldu, resmini de çekemedim. Ardından deprem. Dün sabah kalktım bir baktım. Böyle bir şey yok hocam. Gerçekten hani %100 demeyeceğim ama %80 şu an o kadar bir bariz bir şekilde fark ediliyor ki bunun yok olduğunu. Birçok şey kattınız hayatımıza hocam. Bizdeki farkındalığı uyandırdınız. Neyin ne sebep olduğunu bulabiliyoruz ve bu şekilde sizlerden yardım talep edebiliyoruz veyahut da eğitim desteği alabiliyoruz.
Benim de bu kadar coğrafi çalışmalardan haberim yoktu öncelikle.
Astım hastasıyım ve gene nefes çalışmalarına katılmaya çalışıyorum ve yapmaya çalışıyorum. Fark ettim ki ben yıllardır hiç uyku uyumayan biriydim. Yani en fazla uyukan 1-1,5 saat uyuyup uyanan, sonra bir daha kolay kolay uyuyamayan, gerçekten uyumayı anladım. Özellikle şu günlerde bu stresli durumdayken bile inanın çok güzel uyuyabiliyorum ve kendime şaşırıyorum nasıl yapabiliyorum. Ya benim annem de yıllardır uyku uyumayan birisi, artık zamanla onun gibi olmaktan çok korkuyordum. Ve artık bunun geçeceğine dair bir ümit geldi içime. İnşallah bundan sonra yeni çalışmalara devam edeceğim.
Fakat sizde o hal ehli olmayı gördüm nacizane. Benim için bu çok önemli bir şeydi ve hakikaten dördüncü defa <laughs> katılıyorum. Ve sabahları böyle sabırsızlıkla bekliyorum ve yaptığımız nefes egzersizlerinde çok şeyler kattınız. Yolda yürürken bile dikkat etmeye gayret ediyorum. Birçok eğitim, yani nefesle alakalı da eğitimler aldım ama sizin eğitiminiz gerçekten beni çok tatmin etti. Özellikle bağ kesme konusunda küçük bir anekdot anlatmak istiyorum. Ben salonda akşam yatmadan evvel annemle alakalı bağ kesme yaparken kızım da odasında meditatif bir çalışma yapıyordu. Sonra iyi geceler dilemek için yanına uğradığımda, anneciğim biliyor musun az evvel anneannem kahkahalarla gülüyordu dediğinde, ha demek ki dedim bu sistem işe yarıyor çok şükür.
En az 5 yıldır bende ayak parmaklarımda uyuşma var. Derisinde kalınlaşma var. Özellikle ayak baş parmağında ama sanki yan tarafa da sirayet ediyor gibi. Aralık ayında 21 günlük nefes programına katıldım. 3 haftanın sonunda ayak parmaklarımdaki his geri geldi ve yavaş yavaş onun üzerindeki deri yan taraflardan toplanıp bir hafta 10 gün içerisinde düştü. Tabii ben o zamandan beridir nefes almayı sürdürüyorum ve bu uyuşma duygusu hiç gelmedi bende artık ondan sonra. Ben 10 sene diyeyim, siz 20 sene deyin. O kadar uzun zamandır ben iç çekemiyorum ve esneyemiyorum. O kadar mutluyum ki bunu söylemekten. Güzel iç çekebiliyorum ve hatta zaman zaman sanki artık esneyebilmeye de başladım.
Ben sizinle tanışmam benim komşum vesilesiyle oldu. Hani nefes programında şöyle uyumak istemiyordum ben. Gece geç saatlere kadar oturuyorum çünkü çok kabus görüyordum. O yüzden korktuğum için hep böyle uyumak istemiyorum falan. Bir şeylerle oyalanıp gece geç saatlerde falan. Çünkü biz eşimle ikimiz çok fazla kayıp yaşadık anne baba olarak. Nefes programlarına katıldım. <laughs> Şimdi ister istemez uyumak istiyorum <laughs> yani. Hani uykum geliyor gece, mecburiyetten beni yatağa atıyor. Hani git yat artık, uykun çok geldi falan. Ve ağrılarım da azaldı.